Etimoloji acıkanlara elma nereden geliyor? En temel meyve sayılacak, yer çekimi yasasının da müsebbibi elmanın eski Türkçe alma kelimesinden geldiğini duymuşsunuzdur. Kelimenin alma şekli aslında Oğuz Türkleri için geçerli. En eski tespit edilmiş hali Uygur Türkçesindeki alımla ya da almıla. Hatta bugün almıla, almila aynı zamanda bir kadın ismi. Çünkü Nihal Atsız Bozkurtlar romanında bu kelimeyi bir isim olarak kullanıyor. Bize elmayı vermiş almıla'nın kökeni dil bilimciler arasında bayağı tartışmalı. Kimine göre almıla bir Hint-Avrupa dili olan Toharca'dan çok eski zamanlarda alınmış olabilir. Kimine göre ise kelime zaten Türkçe ve alımla şekliyle Moğolca'ya alima diye geçiyor. Son L'sini kaybediyor ve bu alima daha sonra Oğuz Türkleri tarafından benimsenip alima'dan almaya dönüyor, oradan da elmaya dönüyor. Özetle kökenini kesin olarak bilemediğimiz ama çok uzun zamandır dilimizde olan elma, dillerin paylaşamadığı bir lezzet.